Size biraz canımı sıkan, biraz da bizim işlerimizi zorlaştıran bir konuda bilgi aktarmak istiyorum. Çok hayati, önemli bir konu bu bu arada. Arkadaşlar pek çok kişi çevremizde şunu söylüyor. Ya direksiyon dersi almana ne gerek var? İşte falanca ne bileyim eşiyle çıktı, 2-3 kere şey yaptı. Ondan sonra böyle sağa sola vura vura düşe çarpa öğrendi. Ya işte bizim bilmem kim hiç ders almadı ki kendi kendine denedi. İşte arabasının orasını burasını çizdi ama işte düşe kalka öğrenirsin zaten ya falan. Böyle birbirimizi gaza getiren bir toplum olma yolunda ilerliyoruz. Daha doğrusu hep böyleydik. Ama arkadaşlar şunu unutuyorsunuz. Düşe kalka öğreniriz derken, vura çarpa öğreniriz derken acaba hadi kendimizi düşünmüyoruz, onu anladım. Başkalarının arabalarına vura kıra, sürte sürte, ne bileyim çarpa çarpa araba öğrenmeye ne hakkımız var? Yani insanların malına zarar vermeye, gözü gibi baktığı, belki bin bir türlü zorluklarla aldığı, hala borcunu ödediği aracına zarar verme hakkını, lüksünü, özgürlüğünü kendimize nasıl buluyoruz? Yani hiç bu açıdan bakıyor musunuz olaya? Hadi onu da geçtim. Düşe kalka öğrenirim şeklinde bilgi verenler size eğer düştüğünüzde Allah korusun kalkamazsanız yardımcı olacaklar mı? Size bakacaklar mı? Maddi manevi yanınızda olacaklar mı? Ya da bir mahkemelik durumunuz olduğunda Allah korusun para cezası aldığınızda ya da hapis cezası aldığınızda bu düşe kalka öğrenirsin diye size akıl verenler sizi kaldırabilecekler mi içine düştüğünüz bu çukurdan? Arkadaşlar lütfen biraz mantığımızla hareket edelim. Biraz empati yapalım. Biraz toplumu düşünelim. İnsanları düşünelim. Çoluk çocuk var, kedi köpek var yollarda, kuşlar var. Bunların canını düşünelim. Aracımızın değerini, kıymetini düşünelim. Başkalarının araçlarının da değerini, kıymetini düşünelim ve saygı gösterelim. Araba sürmeyi bilmiyorsanız arkadaşlar, araç alırken bugünün fiyatıyla belki 300 bin, 500 bin, 1 milyon belki arabaya bütçe ayırırken, bunun sigortasına, kaskosuna toplam 15 bin, 20 bin lira bütçe ayırırken, arabayı öğrenmek için de 3 bin lira, 5 bin lira bir bütçe ayırmayı lütfen kendinize çok görmeyin. Bunu benden ders almanız için söylemiyorum. Yani araba sürmeyi bilmiyorsanız ders alıp bir profesyonelden, bir uzmandan ders alıp bunu öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani aracı kendi kendine kullanacağınız bir durum, henüz öyle bir teknoloji Türkiye'de yok. Aracın kendi kendine gidebildiği bir ortamda, yolda yok. O yüzden arkadaşlar bu konu benim gerçekten böyle birçok öğrencimden duyuyorum ve bazen ister istemez her ne kadar profesyonel baksam da sinirleniyorum. Yani buradaki düşüncesizliğe ve saygısızlığa sinirleniyorum. Arkadaşlar kimsenin aklına uymayın. Kendi aklınıza uyun. Arabayla bir yere vura kıra sürte sürte öğrenmek o kadar da kolay bir şey değil. Hiç kaza yapmamış birinin bunu söylemesi çok kolay. Ama arabayla bir yere vurduğunuzda ya da başka bir arabayla çarpıştığınızda o an yaşadığınız stres, o an yaşadığınız sıkıntı çok Şeye bedel. İşleriniz aksayacak, polisle uğraşacaksınız, trafikte bir sürü insanı trafiği tıkadığınız için bekleteceksiniz, hakkına gireceksiniz. Sizin yüzünüzden belki insanlar önemli bir işine, bir hastaneye, başka bir şeye, belki eşinin doğumuna yetişemeyecek. Yani lütfen ince düşünelim arkadaşlar. Bunlar felaket tellallığı olması için, yani öyle anlaşılmasın. Gerçekler olduğu için, empati yapması gereken, empati yapılması gereken önemli bilgiler olduğu için aktarıyorum. Biraz gergin konuşmuş olabilirim. Bir yandan trafikteyim. Ama bu konu hakkında ciddi bir uyarı yapmak, ciddi bir bilgilendirme yapmak, farkındalık oluşturmak istedim. O yüzden bu videoyu çektim. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.